Arkadaşlar, şu an Bodrum Barlar Sokağı'na gireceğiz. Sizin için bir yürüyüş videosu yapacağız. Bakalım nasıl olacak?
Keşif.
Keşif videosu. Gündüz hiç gelmemiştik.
City Tour.
İlk defa gündüz vakti geliyoruz. Hadi bakalım yürüyelim. Nasıl geçecek?
Hadi.
Hadi.
Ne yapalım onu? Ne yapalım? Eve gidince sen bir.
Oradan şeye gidiyoruz zaten. Arabanın oraya.
Böyle mi gidelim?
Barlar Sokağı'na bir girelim mi? Gel.
Yavaş yavaş yürü de hasta. Sokaktan gidelim. Normalde çok zor şey yaptık. Böyle yavaş yavaş olduk ya.
Bodrum Barlar Sokağı'ndayız. Tamam. Hı hı. Hala insanlar var ha. Burada, değil mi?
Evet ya, Bodrum öyle.
Burada da olsun artık ha.
Yani.
Ya şuradan.
Ha evet, mangal. <laughs> Bu sokak çok güzel.
Aha. Harika bir video oldu bu da. Hem mandaline gelmiş olduk. Şuradan şöyle bir şey çekelim. Evet. Harika bir video oldu değil mi?
2 sene önce burada eğlenmiştik yılbaşında.
Evet. Kafeler full. Hadi dönüp gidelim.
Hı hı.
Biraz daha gezelim.
Evet.
İnsanlar keyif yapıyor.
Hava çok güzel.
Harika.
Buradan çıkalım mı aşkım?
Gel gidelim, oradan gidelim gel.
Ya da böyle mi çıkalım? Bodrum sokakları.
Küçük küçük sokaklar.
Evet. Aslında tabii akşamları çok güzel oluyordu ama şu an pandemi dönemiyle de açık mı değil mi bilmiyorum.
Evet ama yeni haberlere göre saat 12'de kapanacakmış hepsi.
Ya da 12'den önce falan diyorlar. Şahsen kapalı da olmasa gelir miydik? O da zor.
Değil mi? Barlar Sokağı meydan burada. En son şuraya gelmiştik değil mi?
Ha evet. Aşkım bizim burada bir yerde daha eğlenmiştik. Neresiydi? Kapanmış mı orası?
Oraydı herhalde değil mi?
Hı hı.
Şurası, burada bir yer vardı.
Bence orası kapanmış.
Olabilir.
Baksana şey olmuş orası. Butik olmuş.
Ha, doğru söylüyorsun.
Ha, butik olmuş. Belki de o da pandemi dönemiyle bitmiş olabilir.
Evet.
Bodrum, Bodrum.
Çavuşa. Ben senin bahçeyi beğendim.
Kolay nasıl varmış vallahi orada.
Ha. Ama çakmadır onlar.
Evet. İnsanlar hep.
3-4 tane zaten. Hala canlı. Bir sürü insan var.
Hı hı.
Tabii maske.
Ya şey de yapabilmiş olabilirler. 29 Ekim tatildi ya.
Aha.
Birleştirip hani Bodrum'a kaçmış olabilir.
Yani.
Öyle bir şey olabilirdi.
Yani.
Hem de.
Ha?
Güzel butikler var.
Evet. Çok şirin.
Vallahi güneş gibi yani
10 numarası oldu. Şans artık şans. Hani diyorlar şansa kaldı. Bundan sonra şansa kaldı.
Gündüz gezmemiştik hiç zaten burayı, değil mi? Genelde hep yılbaşında dışarı çıktığımızda, karavansız günlerimizde karavanı.
Evet, iyi oldu. Gece geliyorum. <laughs> Otelde kaldığımız zamanlar.
İlk defa gündüz geziyoruz. Daha bir güzel oldu bence.
Bence de.
Hep gece geliyorduk buraya. Kule vardı. Burada eğlenmiştik.
Evet.
2018'de.
Evet. Evet ya.
Aha.
O kadar gürültüyü kafamız kaldırır mı acaba artık?
Sayısal lotocu da burada.
<laughs> Çocuk.
Aynen.
Oynamıştık diye hatırlıyorum sanki burada.
Aha, oynamıştık. Ben şuradan bir sahile çıkacağım bir daha.
Evet.
Küçük bir yer. Tamam. Müzik çalıyordu. Lynyrd Skynyrd, Sweet Home Alabama ama inşallah şey yemeyiz.
Allah'ım ya. Şuna bak. Çok tatlı değil mi?
Telif. Aha, çok şeker.
Keseriz.
Keseriz yani orada bir şey olursa da. Yüklenmezse keseriz. Zaten orada söylüyor ya.
Bir şey söyleyeyim mi? En güzel zamanda gelmişiz bence. Hava çok güzel çünkü.
Harika bir zaman. Yani.
Kütüphane varmış bak aşkım.
Ha?
Kütüphane var.
Evet. İstesek zamanı bu kadar tutturamazdık yani.
Evet, süper oldu. Arkadaşlar da.
Yerin açılırsa getiririm.
Ya Rabbim ya.
Bu arada şeyi sorduk. Datça'ya dönecektik.
Hı, evet.
Ya gidecektik pardon. Araba 200 lira. Kişi başı da 35'er lira para istediler.
Bilmiyorum, bize pahalı geldi.
İyi. Çok pahalı ya. 200 lira araba.
Yani pahalı.
Belki bizimkisi karavan olduğu için belki 250 isteyecekler. Bilmiyoruz.
Evet, olabilir. Evet, minibüs.
Müzik çalıyor. Gel.
Onun için Datça'ya gitmiyoruz. Daha doğrusu gidersek başka bir zamanda gideceğiz.
Zaten çok karar vermemiştik de hani bir fiyat öğrenelim falan dedik.
Yani oldu ve ekstra bir durum olacaktı o zaman.
Evet, bence Bodrum turu bu kadar yeterli.
Evet. Neyse. Datça'da şeyden gideriz. Değil mi? Ne o? Karadan gideceğiz artık. Bodrum sahilleri. Biraz dağınık tabii buralar. Barlar Sokağı videosu çektik. Artık yorulduk. Bir şeyler yememiz lazım. Değil mi? Acıktın değil mi?
Çok, çok acıktım.
O zaman gidip bir şeyler yiyelim hadi.
Gerçekten çok acıktım.
Evet, karnımız fena acıktı. Bir şeyler bakıyoruz. Dönerci yazıyor. Nokta sebzeli Bodrum döneri.
Açık mı bilmiyorum.
Nerede acaba o?
Ya şu tarafa dönelim. Şu tarafa.
Bilmiyoruz ki. Şurası mı acaba? Burası herhalde. Küçük, lezzetli dönerler. Ha, sebzeli döner. Oturalım, başka bir yere mi bakacağım? Ha? Sebzeli dedi, herhalde ortasında bir sebze gibi bir şey var onun. Patates falan yani.
Ne dersin? Deneyelim.
Sen bilirsin aşkım.
Deneyelim var. Meşhurmuş baksana.
Tamam. Nereye oturalım? Şu ikiliye oturalım o zaman.
Şurada iki kişilik yer var, evet.
Tamam. Kolay gelsin. Evet, İskenderler geldi. Aslında döner yiyecektik. Nasip İskender'eymiş.
Yine İskender'e döndük.
Evet. Umarım güzeldir. Afiyet olsun.
İnşallah afiyet olsun.
Bana da afiyet olsun. Güzel gözüküyor. Oh, mis. Kaç puan?
Döner ben çok beğendim.
Evet, döner çok güzeldi. Pardon, aslında döner ama İskender'e de aynı döneri koyuyorlar.
Evet, sebzeli döner meşhurmuş burası.
Hı hı.
Şirin sebzeli döner Bodrum'da. Aklınızda bulunsun yani.
Ödül almış hatta.
Ödül almış. Evet.
Neyse.
Yani aynı sebzelerini yine İskender yapıyorlar. Biz çok hoşumuza gitti. Beğendik yani.
Evet, güzeldi.
Benden tam puan.
Evet. Benden de 9 puan.
İlla bir kıracak yani.
Bir puan kıracağım.
<laughs> Ha evet ama bir şey diyeceğim.
Çok geç kaldım. Hemen gelir demiştim.
Hiç müşteri eksik olmuyor. Yani biri kalkıyor, biri oturuyor. Biri kalkıyor, biri oturuyor.
Evet.
Gerçekten güzel yani.
Şu an full yani.
Hoşuma gitti.
Hani.
Evet.
Neyse arkadaşlar.
Güzel.
Karnımızı doyurduk. Barlar Sokağı videomuz da bu kadar. Artık başka bir yerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.